Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda Eren var. Döndürüyorum. Ee, Ad- adam gibi adamız biz. Hadi videomuza baş, e, hazır verdim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Video geçiyor, geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Açıl, açıl, açıl. Açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şeyde oynuyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar nereye? Buraya atlayacağız arkadaşlar. Hep burada hava fişek oluyor arkadaşlar. O yüzden atlıyoruz. Ee, siz de anlayın. Burada hep e, havai fişek olur. Hep değil de ara sıra hep e, çıkar. Buralarda çıkar ara sıra. Ee, ben Eren'e davet attık mı? Evet. Ay. Evet arkadaşlar atlıyoruz. Bugün en az e, bugün hep adamları öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Bayağı bir e, leş yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugün. Hop atlıyoruz. dört x. Çok güzel yere atladık. Pompalı.
I need a weapon. Watch out. Form up on me.
O U M P.
Allah. A K M'yi alırız. Adam yok mu ya? Biraz adam öldürelim. Hep hep birinci olurum. Ama bilmiyorum şu anlık. Adam yok mu ya?
Nefes.
Arkadaşlar videomu izlemeyi unutmayın. Adam var. Oh.
Geldi mi?
Ulan. Sana sen Eren öldürdü ya. Ulan. Bir de mermi sıktık. Hop. dört x'imiz efsane. Eren niye sıkıyorsa? Kar doksan sekiz. Hmm. Eren bu silahları neden almıyorsa? beş M yedi yüz altmış iki var arkadaşlar ya.
Konuşurum ya.
M M yedi yüz altmış iki. Tamamdır artık benim silahlarım efsane arkadaşlar. Şimdi e, şey yapalım arkadaşlar.
Ben ne konuşuyorum?
E, araba bulalım arkadaşlar.
Enemies ahead.
Düşman mı görüldü?
Watch out.
Tekne var. Adamlarda Scar var. Neyse Kar doksan sekizim var benim.
Devam. Lan.
Search for vehicles. Get in the car.
Arabaya bindik. Ha, şurada araba var.
Marked a location.
<gasps> Çıktım. Lan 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 Eren.
Ne oldu? Geldi.
Lan. Adam var. Kare. Hem üstte araba var. Karşıdan mı? Yo, ben adam göremiyorum.
Watch out. Marked a location.
Oha! Arkadaşlar ne oldu ya? Bugün ilk defa yenildim.
Ya bir tane adam öldürdüm ben ya.
Arkadaşlar yanımda Eren de var da.
Ya bak. <laughs> Utanıyorum.
Arkadaşlar utanıyormuş. Ya iki artı verdi arkadaşlar.
İki kere.
Arkadaşlar e, P U B G'den başka oyunlar da var arkadaşlar. İstediğiniz oyunları söyleyin arkadaşlar. Bir elde atıp atalım arkadaşlar biz.
Bir üç elli atalım, sıkıntı olmaz.
Arkadaşlar
Hadi başla.
çok saçma bir yere atladık.
Sana gülme ayakları. Böyle oldukları kadar gül.
Arkadaşlar şeye girdik ya.
Dur dur ondan sonra.
Arkadaşlar ben buradan çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar e, atlayacağımız yer burası arkadaşlar. Adamlarda M dört yüz on altı mı vardı öbür elde?
I'm out. Need ammo.
Eren ne diyorsun?
Search for vehicles. Bring up voice.
Arkadaşlar çok değişik bir kelime nerede yazıyor biliyor musunuz? Ee, şimdi uyanık o, uyanık olalım yazıyor ya arkadaşlar. Onun altı bomboş. Oraya basınca ne oluyor arkadaşlar? Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Ya.
Bakın arkadaşlar böyle. At git. Biraz daha gidelim, gelecek. Şimdi herkes bu buralara atlamıştır arkadaşlar.
Bu tarafa mı?
Uçuyorum.
Oha. O, o değil bu A V M.
Adamlarda Uzi var.
Form up on me.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu an oyun biraz kastı.
Hmm. Şu an hiçbir şey gözükmüyor bende. Bende bir şey gözükmüyor mu?
Arkadaşlar e, gelecek.
Heh geldi.
Arkadaşlar lan ne oldu? Bu da ne? Lan?
Ne oldu?
Ah geldi arkadaşlar. Az önce çok değişik bir şey oldu.
Bak. Ben keleş buldum. Tamam. Gidelim.
Sıkar.
Sıkar iyi. Sen bir sıkar.
Hop adamlar var. Gelin buraya. Adam görüldü.
Nerede nerede? İndirdin mi? Tamam.
Gel Eren. Güm. Mermi ihtiyacım var. Lan. Adam var.
Nerede nerede? Nerede nerede?
Lan nerede? Lan? Heh.
Nerede nerede?
Bot ya. Lan. Ha bayıldı.
Tamam.
Oha nereden sıkıyorlar?
Evden sıkı.
Lan mermim bitti.
Tamam.
Arkadaşlar mermim bitti.
Marked a location.
N- Nereye gitti lan?
Oha. Oha adamdaki hile bak. Efe gel Efe. Öldüm ben de.
Arkadaşlar Eren öldü.
Sen gidiyorsun.
Hiç şeyim yok arkadaşlar. Silahım. Adam var arkadaşlar. Ay. Ben şuradaki Eren'i öldüren adamı öldüreceğim arkadaşlar. Hop bunu aldı. Aha adam görüldü. Hoppa öldü. Adam öldü. Zaten silahı değiştireceğiz arkadaşlar orada. Adam ta orada dikilmiş, can basıyor.
Efe M dört yüz on altı var bende. Alabilsin al. M dört yüz on altı var.
O arkadaşlar M dört yüz on altı.
Var bende. Adam.
Adam. Hoppa. sekiz dürbün.
Bende sekiz var. sekiz de var bende.
Arkadaşlar ben e, bir dakika. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar e, Eren'in öldüğü yer neresi? Eren arkamda ölmüş. Ha, Eren'in öldüğü burası. Evet arkadaşlar. Kaç leşim var? üç leşim var arkadaşlar. Benim üç leşim var arkadaşlar. Eren'in iki leşi vardı arkadaşlar.
Tam beş leş var.
Baba.
Baba.
Arkadaşlar Eren beni izliyor. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi alana gidelim. Araba bulalım. Şu an efsane silahlarım var. Bir tek dürbünüm biraz kötü. Arkadaşlar e, Eren'de sekiz ile e, M dört yüz on altı var. Aha adam var lan. Ölmediler mi? Aha burada herkes ölmüş lan.
Bir şey.
Allah Allah. Aa, araba var.
Git git git.
Arkadaşlar ben sessiz oynamayı daha çok severim. Lan bu ne? Şurada sanki adam gibi bir şey yok. Neyse arkadaşlar alana gidelim. Oha. Arkadaşlar elim kameraya değiyor. Alandayız arkadaşlar.
Tamam. Kendine git. Efe. Adam olmuşsun. Köprüye doğru git.
Köprüye doğru gidelim arkadaşlar.
Suya düşmeyelim.
Arkadaşlar.
Hmm. Üç P K I P K.
Alana gelmişler. Ve girdik. Aha adam var.
Hmm.
Arkadaşlar. Adamda A K M var. Adam bana nasıl böyle attı arkadaşlar ya?
Kaç leş? Ben de bir, sen de üç.
Arkadaşlar ben e, elmas olmaya yaklaştım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın arkadaşlar gümüş bir. E, o gümüş sıfır olursa şey olacak arkadaşlar. E, neyse arkadaşlar e, videomuzun sonuna e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şunları da alalım.
Evet, evet, evet.
Görüşürüz.